Kızların lobisine girmeye çalışacağım ve diyeceğim ki ya diyeceğim ben bu sevdalıyı nasıl silebilirim? Kızlara yavşayamıyorum falan diyeceğim ve bu yolla oradaki kızlara yavşamaya çalışacağım. Onu sevdalıdan çıkarmak istiyorum. Başka kızlarla konuşacağım ama bilmiyorum.
Sevdalara yelken aç.
Seni Göksu'ya diyeceğim.
Sen ispiyoncu musun?
Evet.
Niye?
Başka kızlarla konuşarak oluyorsun yani. Buna biz ad üstünde Türk olarak şerefsiz diyoruz.
Bir şey diyeceğim, madem sevgilinle şey yapmak istemiyorsun ayrılsana. Şerefsizlik yapmayı da bırak.
Ama ben seviyorum, şerefsiz olmayı seviyorum.
Sevgilim var, niye buralara giriyorsun?
O sevdalıyı nasıl silebilirim?
Senin o kafanı, senin o yürüme şeklini, senin o mantığını s**eyim mi?
He. Devamını getir bana.
Sen bunun sevgili misin?
He. Ama ben başkanın anlamında konuşacağım.
Neden? Oha kıza bak lan, niye kız arıyorsun? Çok güzelmiş.
Dur Vortex.
Mehmet kafanı s**eyim ya. Sevgilim var gelmişsin diyorsun ki kızlara nasıl yavşayabilirim?
Belki şerefsizim, sana ne? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir lobi troll videosu ile karşınızdayım. Bugün fakirden zengine, zenginden fakire, ondan buna, şundan şuna dönüşmeyeceğiz. Bugün kendimiz olarak şu tipte, yani zengin bir tipte lobilere gireceğiz. Bildiğiniz gibi Göksu benim profilde sevdalı olarak duruyor. Burada sevdalı olarak duruyor. Kızların lobisine girmeye çalışacağım ve diyeceğim ki ya diyeceğim ben bu sevdalıyı nasıl silebilirim? Kızlara yavşayamıyorum falan diyeceğim ve bu yolla oradaki kızlara yavşamaya çalışacağım.
Küfür edeyim mi bir tane? Küfürüne konuşayım mı şerefsize?
Güzel, komik ve bol montajlı bir video olacağına eminim. Şimdiden bir like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 300 bin abonede PUBG Partner tagı alacağız oyun içerisinde. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok mutlu edersiniz beni. Hadi herkes ısırsa videoya geçelim. İnandın değil mi? Bir dakika. Bugünkü yoklamada şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Mesela Mehmetler buradaysa yoruma şey yazsın. Mehmetler buradaysa +1. İsmi Mehmet olan. Diğer Mehmetler de onu beğensin. Ahmetler buradaysa +1 yazsın. İsmi Ahmet olan. Diğer Ahmetler de onu beğensin. Murtazalar buradaysa +1 yazsın. Murtazalar beğensin. Sonra sene sana gelip de hocam ben ders değilim. Hocam ben şunu yaptım bunu yaptım demeyin. Bir koyacağım. Haydi bakalım. Başlayalım. Selamünaleyküm.
Selam.
Melisa bir şey soracağım ya.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, bir dakika bir şey konuşuyor da. Şimdi benim profilde bir tane şey var, kız var da benim sevgilim. Ama ben başka kızlarla konuşmak istiyorum. Onu sevdalıdan silemiyorum. Nasıl sileceğim?
Neyden silemiyorsun? Ha, Göksu mu?
Bak He he. Onu sevdalıdan çıkarmak istiyorum. Başka kızlarla konuşacağım ama bilmiyorum.
Başka sevdalara yelken aç.
Başka sevdalara yelken.
Seni Göksu'ya diyeceğim.
Beni Göksu'ya deme deme de nasıl silebilirim ya? Ben başka kızlarla konuşacağım.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
Erkek mi?
Başka hesap aç. Başka hesap aç birader.
Ne bileyim birader, sen bir aradan çekil, biz Melisa ile konuşuyoruz şurada.
Bak arkadaki de iyi şey veriyor.
Aa, benden başlıyor konuşmaya yani.
Ha, aynen.
Melisa'yla konuşuruz diyor.
Tabi tabi.
Benim de sevdalım var. Eklemediğime bakma oraya.
Olsun, sen de çıkarırsın.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Yok çıkarmam. Sen deyince çıkarıyor mu ben?
Çıkar çıkar, bir şey olmaz. Bak ben zenginim.
Seni Göksu'ya diyeceğim.
Herkes bebeklik yapacak diye bir şey yok.
Deme deme.
Ben sana bak Royal Pass alırım. Her hafta her şey, her yeni sezon. Diyar falan çıkarırım.
Çocuk muyum ben, bana şeker alır gibi <laughs> Royal Pass alırım.
Buz diyarı alırım. Hadi buz diyarı olsun, Royal Pass olmaz.
Onu sen şey al, neydi? Sevgilinin adı Göksu'ya.
Göksu.
Ya ben onu çıkarmaya çalışıyorum diyorum sana ya.
Seni Göksu'ya diyeceğim. Dur Göksu'yu da ekleyeyim de ben.
Ne diyeceksin?
Böyle böyle yapıyor Mehmet sana diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bizle konuşmaya çalışıyor. Bu Göksu'yu nasıl sevdalıdan çıkarabiliriz? Ben başka kızlarla konuşmak istiyorum. Bunun yüzüne konuşamıyorum diyeceğim.
Sen ispiyoncu musun?
Evet.
Niye?
Sen şerefsiz oluyorsun ama başka kızlarla konuşarak.
Ya ne şerefsiz, ne alaka?
Başka kızlarla konuşarak oluyorsun yani. Buna biz ad üstünde Türk olarak şerefsiz diyoruz.
Olsun, seninle konuşak.
Yok, ben konuşmayı istemiyorum.
Niye?
Adam akıllı oynayacaksan oynayacağız.
Ben fakirlerle oynamıyorum. Sana buz diyarı alayım, belki oynarsın.
Tamam. Yok o zaman sen Göksu'yla oyna.
Sana ekmek çıkmaz kardeşim. Başka kapıya hadi.
Allah Allah kardeşim, niye ya?
Yok.
Yanındaki kim, onunla konuşak?
O da benim arkadaşım. Onun sevgilisi var.
Maşallah hiçbiriniz boşta değilsiniz ha.
Valla sen de boşta değilsin de maşallahın var.
Doldurmaya çalışıyorum. Benim bir dayımın sözü var. Dur sana onu söyleyeyim.
He.
Sen nerelisin?
Heh.
Çok hızlı konuşuyorsun.
Ben mi?
Sen?
Tanışmak istemiyorsun ama şehrimi soruyorsun. Bence bu bir adım.
Göksu'yu da alalım mı oyuna?
Olur alak.
Hadi al.
Hadi alak, kapalı ama. Kapalı olduğu sıralar gidip kızlarla konuşuyorum ben. Bak Göksu'yu buraya çağırırım, derim ki bu kız bana yavşıyor, sana sövdürürüm ha.
Ben başladım. <gasps> Pis ispiyoncu. Bu sefer ispiyoncu sen oldun bak.
Derim bu kız bana yavşıyor bak ha.
Ben de derim bu çocuk bana yavşıyor sabahtan beri böyle böyle dedi derim.
La sana ne yavşayacağım?
Az önce diyen neydi? Diyen kimdi?
Ben öyle bir şey demedim, ispatla. Ben sevgilisiyim.
İspatlarım.
Sana mı inanacak, bana mı inanacak?
Ses kaydı var. Ses kaydı.
Bok var, nere var ses kaydı?
Arkadaşım ses kaydını al.
Sana mı inanacak, bana mı inanacak?
Ne yok.
Benim sevgilim. Sen kimsin? Tanımıyorum bile.
Sana güvenmiyorsun, sana inanırım.
Ben senin gibi sevgilim olsa bakarım mal belli zaten ortada, karşıdakine inan.
Bana güvenir canım, bana niye güvenmesin? Sen ne biliyorsun? Belki seninle böyle onunla başka konuşuyorum. Nereden biliyorsun?
Olabilir, evet.
Gel la vs. Gel la vs.
Belki o da böyle.
Gel la vs.
Benim de böyle konuşuyor diye.
Gel la vs.
Ben VS oynamıyorum ben.
Gel vs.
Hadi bir kişi daha.
Bir de o kadar laf söyledik, benimle oynayacak mı? Selamünaleyküm.
Ne?
Benim profilde bir tane sevdalı var da ben onun yüzünden kızlara yavşayamıyorum.
Ha.
Onu nasıl kaldırabilirim?
Sen anan ya.
Sen anan mı? Senin anan. Halede bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Şimdi benim profilde sevdalı vardı, Göksu diye biri. Benim sevgilim oluyor kendisi. Ama ben onu kaldırmayı bilmiyorum.
Dur bir bakayım.
Başka kızlarla konuşmak istiyorum ama sevdalı olduğunu görünce gidiyorlar.
Ya boş konuşma. Elinde 7 seviye buz diyarı var. Onu kaldırmayı bilmiyorsun. Git şuradan ya.
Vallahi bilmiyorum. Daha önce sevdalım olmadı. Nasıl sileceğim söylesene oğlum, ne var bunda?
Sen ciddi misin?
Bir şey diyeceğim, madem sevgilinle şey yapmak istemiyorsun ayrılsana.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Ya ben yavşaklık seviyorum.
Bence de yani.
Ben yavşaklık seviyorum.
Ayrıl, kıza yazık. Şerefsizlik yapmayı da bırak.
Ama ben seviyorum, şerefsiz olmayı seviyorum.
Aha zengin biri geldi.
Selamünaleyküm.
Sevgilim var, niye buralara
Allah'ın adını verdim sorayım.
Sor.
Ya şimdi benim profilde sevdalı var da ben onu nasıl kaldırabilirim? Başka kızlarla konuşacağım, sevdalı olduğunu görünce kaçıyorlar.
Allah'ım sen akıl ver ya Rabbim ya Yaradanım. Amin deyin.
Amin.
Amin.
Nasıl kaldıracağım biliyorsunuz mu? Allah'ım sen akıl ver ya Rabbim. Amin.
Aleykümselam.
Kardeş bir şey soracağım ya.
Söyle.
Kafam çok bozuk ya.
Kafam çok bozuk ya.
Başka kızlarla konuşacağım. Profilde sevdalı var diye kızlar benimle konuşmuyor. O sevdalıyı nasıl kaldırabilirim?
Aşkım de kandırırsın.
He?
Onu seni seviyorum de.
Zeynep burada mısın? Bir şey soracağım.
Burada evet.
Ben sana sormuyorum. Zeynep'e soruyorum.
Zeynep şu anda benim yanımda zaten. Aynı odada.
He, ses versin bana. Ses verirse inanırım.
Zeynep sesini aç, ben kapatıyorum.
Sen kapat bana. Ona bir şey soracağım.
Sor kardeşim.
La oğlum sen erkek miydin la? Bir şey soracaktım.
Ne sandın lan?
Uğur abi, oy oy. Mehmet Uğur abi.
Ayıp ettiniz, ayıp ettiniz. Olmaz böyle şey. Selamünaleyküm.
Oha, oha.
Selam kanka.
Abi niye böyle giriyorlar ya?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor. Sevdalısı var Fatma Nur.
He, ben de onu soracaktım. Bu sevdalıyı nasıl kaldırabilirim?
Çok, ne? Nasıl yani?
Ben başka kızlarla konuşmak istiyorum. Bu sevdalıyı kaldıramıyorum. Sevdalıyı görüyor kızlar.
Aynen aynen. Kanka o zaman niye sevgili yaptın kardeşim?
Tamam mı? Açıyor. Lan ben şerefsizlik seviyorum.
Kanka karakterini gizle oyundaki.
Vallahi mı?
Öyle oluyor gözük.
Bir şey soracağım kanka, bir şey soracağım sana. Alo.
Şimdi ben karakterleri gizlersem kızlarla konuşabilir miyim?
Konuşursun kanka. Anasını bile.
Adamsın kanka. Ato selamünaleyküm.
Kanka bir şey soracağım. Bu kızı bana bul, senin sevdalını bul. Senin yanında eziliyor çünkü. Ver bana, ben ona senden daha iyi bak.
Niye, ne alaka? Ben şerefsizlik seviyorum.
İşte kanka. Ben de diyorum ki sen ver, ben ona senden daha iyi bakarım.
Çok gerginsiniz. <laughs> Ananı s**eyim. Aa, kız dayanışması. 2 dakikada Göksu'yu elimden alacaktı. Her odada garanti bir küfür yiyip çıkıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş bir şey soracağım müsaitseniz ya.
Sor, kötü olmasın da.
Yo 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 yo, asla asla asla. Ben şimdi profilde sevdalı var. Ben ama kızlarla konuşmaya çalışınca kızlar sevdalıyı görünce benimle konuşmuyor. O sevdalıyı nasıl kaldırabilirim?
Şey yapsana bak.
He.
Bu arkadaşlara ekleme kısmından yanında 2 tane kalp var ya.
Evet.
Bas ona.
Bastım.
Partnere gel bağlantının altından.
Evet.
O kişinin böyle şeyi var, sevdalı var, işte birlikteliğin puanı falan var. Oradan geriye çek ya bak.
Geriye çek yok kanka la.
Yok mu?
Yok ya.
Aga be.
Ben şimdi başka kızlarla konuşamayacağım mı?
<laughs> Yani onlarla konuşamayacağım.
Belki bu Nur'dan kabul eder ya. Sesi var mı? Mikrofon var mı Nur'dan?
<laughs> Yok yok.
Vardır. <laughs> Odadan atıldık ya biz. Bu arada bu videoyu Göksu'dan habersiz çekmiyorum. %100 böyle beni Discord'da dinliyor. Yanlış bir şey olunca mikrofonu açıyor, bana sövüyor. Sizin kestiğim yerlerde. Sonra tekrar devam ettiriyor. Bu da bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Niye bana sormuyorsun? Niye bana sormuyorsun?
Kanka seni ilgilendiren bir konu değil çünkü. Aradan çekil.
evet, Sor, çok merak ettim.
Ya şimdi ben kızlarla konuşmak istiyorum da.
Tamam.
Profilde sevdalı var. Onun yüzünden benimle hiç kimse konuşmuyor. Onu, o sevdalıyı nasıl silebilirim?
Senin o kafanı, senin o yürüme şeklini.
He.
Senin o mantığını s**eyim
Devamını getir bana.
Sen bunun sevgili misin?
He. Ama ben başkanın anlamında konuşacağım.
Neden? Oha kıza bak lan, niye kızarıyorsun? Çok güzelmiş.
Vallahi kızı ekliyorum, söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin la?
Taş gibi kız Bak şey yapacaksın
Puşt, ispiyoncu musun?
Söyleyeceğim.
şimdi.
He.
İlişkiyi sil diyeceksin. Onların üzerine basıp partnere
Tamam ben şimdi
Oğlum
basacaksın.
Sude bir şey soracağım.
3 milyon popülerliği var ama.
Ben şimdi o ilişkiyi... Oğlum hiç mi kötü insan kalmadı la? Biri de ispiyonlamasın gel desin beraber bir şeyler yaşayak desin. Sıçarım ha böyle işe. Herkes diyor ekleyeceğim söyleyeceğim seni. İyi insanlar iyi ki varlar arkadaşlar. <laughs> Benim gibi görmeyin gerçekten. Çok ciddi söylüyorum bunu, samimiyetle söylüyorum.
Sana devrediyorum sana.
Bir şey sorabilir miyim müsaitseniz?
Aa Mehmet abi.
Ya şey diyeceğim, ben başka kızlarla konuşmak istiyorum. Hiçbir kız benimle konuşmuyor. Çünkü profilde sevdalı var. Ben o sevdalıyı nasıl silerim?
Profilindeki sevdalı gerçek sevgilim mi?
Evet. Evet gerçek sevgilim ama ben şerefsiz olduğum için başka insanlarla da konuşmak istiyorum.
Mal mısın sen ya?
Niye? Dur Vortex.
Mehmet kafanı s**eyim ya. Sevgilim var gelmişsin diyorsun ki kızlara nasıl yavşayabilirim?
Belki şerefsizim. Sana ne?
O zaman s**tir git lobiden. At bunu ya.
Çok komik. Harbiden kötü insan kalmamış. Artık küfre bağışıklılığım oluştu. Küfür yiyince gülüyorum. Bak insanların zoruna gider, ben küfür yiyince gülmeye başladım. Tüküreceğim ha. Of.
Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Selamünaleyküm.
Bu şey geldi.
Güvercin.
Selam.
Kırlangıç.
Aleykümselam. Efendim.
Bir şey sorabilir miyim ya?
18 tabii ki.
Ya ben şimdi biraz diğer kızlarla konuşmak istiyorum ama hiçbir kız benimle konuşmuyor. Profilde sevdalı var diye. Ben o sevdalıyı nasıl kaldırabilirim?
Niye sevgilin varsa niye kaldırıyorsun çocuğum?
Ben başkalarıyla da konuşmak istiyorum. Bünyem böyle.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo.
O zaman sen git konuşacağın kişilerle konuş.
Oğlum la siz adamsınız lan. Vallahi adamsınız lan. Hiçbiri destek çıkmıyor. Bir tane vardı, o destek çıktı sadece şöyle şöyle yapabilirsin diye. Geri kalan hepsi ya dedi Göksu'ya şikayet edeceğim ya dedi git başkalarıyla şey yap. Beni attılar. Hiç kimse yardımcı olmadı. İnsanlık ölmüş diyeceğim ama ölmemiş. Çünkü kötü bir iş yap. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. İlişkinize sadık olun benim gibi arkadaşlar. Ben Göksu'yu çok seviyorum. Kanka şimdi ben kızlarla konuşmaya çalışıyorum. Kızların hiçbiri benimle konuşmuyor. Niye deyince profilde sevdalım var yavşak, niye bizle konuşmaya çalışıyorsun diyor. Ben o profildeki sevdalıyı nasıl kaldırırım?
Arabanın falan gözüktüğü yer var ya. Geliyor değil mi ses?
Bakın. Evet, arabanın gözüktüğü yer.
Gir oraya.
Tamam.
Hani profil falan koyuyorsun ya.
Evet.
Orada hani 3 tane nokta var. Oraya bak. Yukarıda düzenle yazıyor.
Evet.
O düzenleden.
Mevzuyu gördünüz mü? O kız bana yardım ediyor diye diğer kız ikimizi de odadan attı. Harbi delikanlı kızmış. Helal olsun. Adamsın kanka bu videoyu izliyorsan. O bana yardım ediyor diye ikimizi de odadan attı. Mevzuya bak lan. Oo. Gittiğim odalarda, sorduğum odalarda ya bana küfür edip attılar. Hiçbiri destek çıkmadı. Bir tane piç destek çıktı, onu unutma. Diğerleri de ya dedi Göksu'yu ekleyeceğim, ona seni şikayet edeceğim. Bu videodan sonra muhtemelen zaten Göksu'ya <laughs> şikayet edecekler beni. <laughs> Aşkım mikrofonunu açsana. Bu arada ben bu videoyu zar zor çektim arkadaşlar. Göksu'yu zar zor ikna ettim böyle böyle video çekeceğim diye. Normalde asla böyle video çektirmezdi ama şeyler verdik ya, değil mi Göksu? Aşkım.
Ya neler neler. Üf. Ama vallahi helal olsun. Gerçekten bazı kızları çok sevdim. Onların canını yerim ben.
Adamın dipleri vallahi bak sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten böyle kral insanlarmış. Harbiden kral insanlarmış.
Gerçekten öyle yani. Ben böyle bilmezdim bu oyunu ama gerçekten yani helal olsun hepsine.
Vallahi helal olsun. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bu tamamen yengenizin gözetimi altında çekilmiştir. Hatta Discord'da şu an yayındayım.
Yayından <laughs> kötü bir şey olunca oradan müdahale ediyor falan. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda kim varsa, yaptığım yanlış bir şey varsa onlardan da özür dilerim. Affetsinler. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.